Yeni Arayış dinleyicileri hepinize merhaba. Bugün farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz etmeye çalıştığımız bir yayınla karşınızdayız.
Evet, gündem yine bayağı yoğun.
Gerçekten öyle. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmalar var. Mecliste zeytinlik yasası tartışılıyor. Anketler, bölgesel gerilimler, pek çok başlık var değineceğimiz.
Aynen.
O zaman hemen İstanbul'la başlayalım istersen. İ B B soruşturması giderek derinleşiyor gibi. İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan da tutuklandı en son.
Evet, bu yeni bir aşama oldu sanki.
İmamoğlu'nun tepkisi de çok sertti buna, değil mi?
Hem de nasıl? Yani doğrudan Mertol'un siyasi cezamı onaylayın ama masum arkadaşlarımı, ailelerini rahat bırakın dedi. Bu artık işin hukuki boyutundan çok e, siyasi bir resleşmeye döndüğünü gösteriyor bence.
Sanırım.
Evet, o önemli. Serbülent Danış diye bir iş insanı etkin pişmanlıktan yararlanmak istemiş. Yani e, savcılıkla işbirliği yapıp daha az ceza alma umuduyla konuşmuş.
Ne gibi iddialar var peki ifadesinde?
İddiası şu, İ B B'den bir alacağı varmış, onu tahsil edebilmek için bir C H P parti meclisi üyesine, Baki Aydöner'e, Şile'de değeri elli milyon lirayı bulduğu söylenen iki araziyi rüşvet olarak verdiğini öne sürüyor.
elli milyon. Ama sözleşmelerde daha düşük gösterilmiş sanırım.
Aynen öyle, sözleşmelerde toplamda on nokta yedi milyon gibi çok daha düşük bir rakam yazıyormuş. Bu da tabii soru işaretleri yaratıyor.
Başka tanıklar da var mı? Paraların bölüşüldüğüne dair iddialar falan?
Var, Hüseyin Köksal diye başka bir tanık. Onun iddiası daha da vahim aslında. Diyor ki, İmamoğlu'nun yönlendirmesiyle reklam şirketleri kurulmuş.
Yani İmamoğlu'nun bilgisi dahilinde mi?
İddia o yönde. Ve bu şirketler üzerinden İ B B ihalelerinden gelen paranın yüzde altmışı İmamoğlu'na, kalanı da işte kendisine ve tutuklu bulunan Murat Kapki'ye paylaştırılmış.
Yüzde altmış. Çok ciddi bir oran bu. Paralar nasıl toplanmış peki?
İddiaya göre nakit olarak Zorlu Otel'de bir odada ya da Köksal'ın kendi ofisinde toplanıp sonra dövize çevrilmiş. Tabii e, tekrar vurgulamak lazım, bunlar şu an için tanık iddiaları. Soruşturma devam ediyor.
Tam da bu olaylar olurken DEM Parti eş başkanları İmamoğlu'nu ziyaret etti, değil mi? Ve hemen o gün bir MASAK raporu çıktı ortaya. Murat Yetkin de yazdı bunu.
Evet, zamanlama çok manidar gerçekten. İmamoğlu ve ailesini suçladığı iddia edilen ama dört Haziran gibi eski tarihli bir MASAK raporu, Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun yani, Özgür Özel de bu rapora yapay zekayla yazılmış üçte ikisi yalan diye çok sert tepki göstermişti.
Bütün bunlar siyasetin ne kadar ısındığını gösteriyor.
Bir yandan da şu iç cepheyi güçlendirme lafı çok dolanıyor ortalıkta. Ama herkes aynı şeyi anlamıyor galiba. Mehmet Tezkan, Hakan Tahmaz gibi isimler de buna dikkat çekiyor.
Kesinlikle öyle. İktidar kanadı için iç cepheyi güçlendirmek daha çok kendi ittifakını sağlamlaştırmak, belki biraz da muhalefeti susturmak anlamına geliyor gibi.
Muhalefetse tam tersini söylüyor.
Muhalefet ve bazı yorumcular da diyor ki, hayır, iç cephe ancak iç barışla, demokrasiyle, hukukun üstünlüğüyle güçlenir. Yani kavram aynı ama içerik tamamen farklı. Bu bile ülkedeki kutuplaşmayı gösteriyor aslında.
İç politikada bir diğer sıcak başlık da meclisteki zeytinlik yasası. Çiğdem Toker de yazdı bunu. Özellikle Milas, Akbelen gibi yerlerdeki kömür santralleri için zeytinliklerin madenciliğe açılması söz konusu.
Evet, eleştirilerin odağında da bu var. Yani bu düzenleme şahsa özel belli şirketlerin önünü açmak için yapılıyor deniyor. Bir de tabii anayasaya aykırı olduğu iddiaları var. Çevreyi koruma ilkesi, mülkiyet hakkı.
Çiftçiler için de durum çok kritik. Zeytin sadece ağaç değil, geçim kaynağı.
Elbette o bölgedeki insanlar için zeytinlikler hem ekonomik bir değer hem de bir yaşam kültürü.
Bu yasa işte o hassas dengeyi, yani enerji ihtiyacıyla çevre koruma ve yerel halkın hakları arasındaki dengeyi nasıl kurduğumuz veya kuramadığımız konusunda ciddi soru işaretleri doğuruyor.
Tüm bu içerideki tartışmalar sürerken bir de dışarıdan gelen baskılar var. Özellikle İsrail-İran gerginliği, bölgedeki durum Türkiye'yi nasıl etkiler?
Bu tür bölgesel krizler, Nuray Babacan'ın da dikkat çektiği gibi Türkiye için hep bir risk faktörü, hem doğrudan güvenlik endişeleri yaratıyor hem de e, yeni göçmen dalgaları potansiyeli taşıyor. Zaten ülkede milyonlarca sığınmacı var.
Aynen. Mevcut dört milyon sığınmacıya ek olarak yeni bir dalga gelme ihtimali mevcut sığınmacılara yönelik zaten var olan olumsuz toplumsal algıyı, işte işsizlik artıyor, kimliğimiz değişiyor endişeleri gibi daha da kötüleştirebilir. Bu da o bahsettiğimiz iç cepheyi daha kırılgan hale getirir tabii.
Peki bütün bu siyasi, bölgesel, ekonomik gelişmeler seçmenin oy verme davranışına nasıl yansıyor? Anketler ne diyor? Aytunç Erkin'in aktardığı farklı sonuçlar vardı.
Anketler biraz şey, e, karışık bir tablo sunuyor açıkçası. Mesela bazı anketlerde P R gibi olası bir ikinci tur senaryosunda Mansur Yavaş Erdoğan'ın on puan kadar önünde görünüyor. İmamoğlu ise Erdoğan'la başa baş ya da bazen biraz geride çıkabiliyor.
Ama başka anketler farklı mı söylüyor?
Evet, mesela Türkiye raporunun bir anketinde son gelişmelerden sonra Erdoğan'ın başarı puanının İmamoğlu'nu geçtiği görülmüş. Bu farklılıklar normal aslında. Anketin ne zaman yapıldığı, hangi soruların sorulduğu, o anki gündem hepsi etkiliyor sonucu. Siyaset çok dinamik.
Bu siyasi dinamiklerin bir de görünmeyen yüzü var. Ekonomi.
İbrahim Kahveci'nin TÜİK verilerine dayanarak yazdığı bir yazı vardı ki rakamlar korkunçtu.
Maalesef evet. Geçim sıkıntısı nedeniyle intihar vakalarının bir senede yüzde kırk altı artarak dört yüz ikiye ulaştığını yazmış. Yani bu çok ama çok ciddi bir artış.
Özellikle belli gruplarda mı artış var?
Evet, özellikle eğitimli kesimde ve erkeklerde artış olduğuna dikkat çekiyor. Bu durum, ekonomik zorlukların sadece insanların cebini değil, ruh sağlığını, hatta hayatını nasıl derinden etkilediğini gösteren çok acı bir tablo.
Gerçekten öyle. Tüm bu siyasi çekişmeler, hukuki süreçler, ekonomik baskılar arasında insan hayatı var merkezde.
Kesinlikle.
Üzerinde düşünülmesi gereken çok fazla şey var. Belki de asıl sormamız gereken soru şu: bütün bu karmaşa içinde ülke olarak ortak bir gelecek vizyonu etrafında buluşma ihtimalimiz ne durumda?
İşte bu, sanırım önümüzdeki dönemin en temel sorusu olacak.
Umarız bu analiz size yararlı olmuştur. Size veda ederken sizden üç ricamız var. İlki, dinlemiş olduğunuz Yeni Arayış Spotify hesabını takip eder ve paylaşırsanız seviniriz.
İkincisi, her gün farklı alanlarda yazı ve yorumların yayınlandığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmeniz.
Ve son olarak da bu yayınların sürmesi için bizi Patreon hesabımızdan desteklerseniz mutlu oluruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.